Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun başından da gördüğünüz gibi bugün sizlerle bin aboneye özel videomuzda karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz dün bin abone olduk ve bunu Instagram'dan, aynı zamanda da Wonder ekibi Instagram'ından paylaştım. Ee, gördüğüm zaman tabii ki de çok sevindim ve çok mutlu oldum. Biliyorsunuz her zaman destek veriyorsunuz. Teşekkürler. Ve Discord sunucumuzda da dokuz yüz otuz üç kişi civarında bir şey olduk dün. Ve dün birdenbire patladı böyle herkes tarafından, hani ekip tarafından birdenbire şaşırdık. Ee, aslında bu bin abone olma olaylarına geçmeden önce sizlere bir şirketten bahsetmek istiyorum. Bu şirketin adı Zax. Ee, arkadaşlar Zaxe Türkiye'de üretilen bir yerli yazıcı firması. Ee, geçen dönemlerde tanıtmış olduğu yazıcılarını bir izleyelim. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar videoyu izlediniz. Çok güzel yazıcılar tasarlamışlar ve onlara başarılar diliyorum. Gerçekten bana çok yardımcı oldular bu YouTube hayatımda. Ee, hani her şeyi bastım yani nereden baksanız. Şöyle bir kulaklık standı bastım. Aslında kulaklığıma çok işe yarıyor. Ve bunların hepsini onlara giderek ücretsiz bir şekilde bastırdım. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda, e, bir F bir ödülü bastım. Şöyle göstereyim.
Şöyle telefon tutacağı da bastım. Daha bunun gibi bir sürü baskılar bastım. Ee, bana destek verdikleri için onlara da çok teşekkür ediyorum. Daha bir sürü bir sürü baskım var elimde. Şöyle küçük ama detaylı bir şey daha göstereyim. Şöyle Iron Man baskım var. Gerçekten, e, çok teşekkür ediyorum. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Beni desteklediler. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Gelin şimdi asıl kaldığımız yerden bin aboneye özel videomuza devam edelim. Ee, biliyorsunuz gerçekten dün bin abone olduk ve hayalimdeki, e, şeyi gerçekleştirdim. Hayalim zaten bin abone olmak. Aslında size bugün küçük bir hani şey olsun, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü, e, kimse inanmıyordu buralara kadar geleceğimizi ve hiç kimse inanmıyordu gerçekten. E, aslında herkes yapamazsın diyordu. Ekibim hani toplayamam diye düşünüyordum. iki bin on dokuzda açtık kanalı ve iki bin on dokuzda benim elimde bir bilgisayar falan da yoktu. Hani, e, nasıl çekeceğimi vesaire düşünürken m, bu senelerde bilgisayar aldım ve gerçekten videolarımı çekmeye devam ettim. Aynı zamanda sizler destek verdiniz. Beraber oyunlar oynadık. Beraber bir Discord grubu kurduk. Ee, orada mesajlaşıyoruz. Bazen oyun oynuyoruz. Bazı yayınlar açıyoruz. G T A beşte açtığımız gibi online'da. Bu arada yirmi, e, Ağustos'ta da bir yayınımız olacak. G T A yayını. Siz de bekleriz eğer gelmek isterseniz. Aslında çok teşekkür ediyorum sizlere. Her zaman destek verdiniz. Arkamda durdunuz. Ee, hani herkes yapamazsın dedi ama ben bir türlü hani çabaladım ve ekibimle beraber başardım. Aslında bu benim başarım değil sadece. Ekibimin de başarı, e, ailemin de başarı. Onların hepsine çok teşekkür ediyorum. Elinden geldiğince kadar, e, bana yardım ettiler. E, moralim bozulduğu zaman, hani videom izlenmediği zaman vesaire beni hep desteklediler. İşte her şeyde olsun. Ekibime te-, çok teşekkür ediyorum. Aileme de çok teşekkür ediyorum. Beni asla yalnız bırakmadılar. Ee, buralara geleceğimizi düşünüyor muyduk? Biz düşünüyorduk zaten buralara kadar geleceğimizi ve çıkacağımızı. Çünkü biliyorsunuz ki bu bir aralar bu G T A hilelerinden sonra bazı mesajlar gelmeye başladı. Hileli hurdalı. Yok işte, e, şunu koyarsam biz milletin I P'sine bağlanıp oradan bilgisayarlarına vesaire sızacağız diye para teklif falan sundular. Bunu da Discord adresimizde zaten paylaştım. Belli videolarda da söyledim. Ee, asla ama asla, e, böyle bir şey yapmazdım zaten. Yapmam da. Hani bu zamandan sonra yapmam da. Ki çünkü, e, hani o paraya gerçekten ihtiyacım yok. Ya da başka bir şeye. Bunu eğlence amaçlı yapıyorum. Bunu herhalde bir elli videoda artık dedim. altmış dokuz tane video varsa kanalda hani gerçekten on tanesinde demişimdir. Bunu para kazanmak amaçlı yapmıyorum. Sevdiğim için yapıyorum. Çünkü burada kocaman bir ekip kurduk. Kocaman bir ekip olduk. Nereden baksanız bin kişiyiz artık. Hatta binden de fazla. Ee, burada küçük şeyler yapmıyoruz.
E, çalmak olsun, hırsızlık olsun, bunların hiçbirini yapmak istemiyorum. Çünkü buraya ben emeklerimle geldiysem o insanlar da bana destek verdikleri için ben buradayım. Yani sizlere de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bunları Discord sunucumuzda paylaştık ve gerçekten çok güzel e, şeyler aldık. Geri dönüşler aldık. Ben eğer gerçekten e, bu tür hile tarz hurda şeylerini yapmak isteseydim yapardım ve paramı da kazanırdım. Hani YouTube'a da video çekmeye devam ederdim. Ne olacak onu koyardım. Belki de kim bilir yani e, hileyi on bin kişi indirmişse hani on binine de bilgisayarını alıp hani kendi cebime paramı koyabilirdim ama öyle bir şey yapmadım. Yapmak da istemiyorum. Ben buralara kolay kolay gelmedim. Kimse bana inanmadı. Yeri geldi herkes yapamayacaksın, yere düşeceksin dedi. Ee, yeri geldi hadi e, kanalı işte bana devret dediler. Hani biz sana belli para verelim, kanalı bize ver, Wonder ekibini vesaire diye. Tabii o zamanlar Wonder ekibi iki yüz abone. Ee, tabii ki de vazgeçmedim ve çalıştım. Ne kadar da yapamazsın diyenler olsa da şu an hepsi ya beraber video çekelim diyorlar küçük kanallarıyla ya da e, videolarımda oynamak istiyorlar. Ha, tabii ki de hepsine hayır diyorum. Çünkü zamanında e, yapamazsın diyenler ve beni ezenler şu anda yaptığım ve beş, bacardığım, başardığım bir şey için e, yanımda olmaya çalışıyorlar ve ben de bu tür şeyleri sevmiyorum biliyorsunuz. Aslında hani herkese çok teşekkür ediyorum. Kocaman bir aile olmaya devam ediyoruz. Hatta kocaman bir ekip olmaya devam ediyorsunuz. Hep beraber bu Wonder ekibini bence büyütelim. E, çünkü ben Wonder ekibini ilk kurduğum zaman hani arkadaş çevrem o kadar çok yoktu. Oyunlarda olsun vesaire olsun. Ben aslında ilk kurmaya çalıştığımda Discord üzerinden kurduk ilk serverımızı. Ve Wonder ekibinin amacı da e, farklı türlü insanları toplayıp orada hep beraber kaynaşarak oyun oynamaktı. Daha sonradan işte e, Wonder ekibinin YouTube kanalı açıldı. Daha doğrusu sonradan bayağı değişti Wonder ekibi. Hani içeriği bayağı değişti. Oyun oynamaya başladık ve asıl ilk başta başarmak istediğim şeyi sonradan YouTube'dan video çeke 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 bir baktım ki gerçekten başarmışım. Çünkü şu an nereden baksanız hani bu bin kişinin içerisinden hani herkesle oyun oynamış, oyun oynamamışımdır zaten de. Hani tek kalmayayım diye zaten bu ekip kuruldu. Benim de birçok arkadaşım olmadı. Sokakta olsun vesaire olsun. Yani dediğim gibi Wonder ekibinin kurulma amacı aslında e, bir arkadaşlık ortamı kurmak. Sanaldan da ne kadar olsa bir arkadaşlık ortamı kurmak ve orada e, online oyunlar oynamaktı.
Gerçekten başardık arkadaşlar. Bunun devamını da e, inşallah oluruz. Bugün biniz, yarın on biniz, öbür gün bir milyonuz belki. Bunu kimse bilemez. Belki de bin olarak kalacağız ama e, bu güzel video anı olarak kalsın en azından Wonder ekibine. E, benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Sizleri de çok seviyorum ve teşekkür ediyorum sizlere de. Bana her kötü yanımda destek verdiniz. E, bu olaylarda da çok destek verdiniz. Beni desteklediğiniz için de teşekkür ediyorum. Ee, yapamazsın demediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz beraber başaracağız demiştim. Discord sunucumuzda da birçok kez bunu belirttim. Benim kanalım değil sadece, yani benim ekibim değil, aynı zamanda hepimizin ekibi. Bu sadece benim başarım değil arkadaşlar. Aslında hepimizin başarısı. Çünkü ko-, topluca bir ekip olduk arkadaşlar artık. Hani on kişilik, beş kişilik bir ekip değil. Koskoca bin kişilik bir ekip olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, ben yine aynı samimiyetimde devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi, e, YouTube'u hani para kazanmak için yapmıyorum arkadaşlar. Burayı sevdiğim için, burada arkadaş bulduğum için yapıyorum. Ee, herkese de şimdiden teşekkür ediyorum. Söyleyecek de hiçbir şey bulamadım. Yani başka ne diyebilirim bilmiyorum. Yani kısacası bin aboneye geçtik ve bu bin abonenin hayalini daha dün gibi hatırlıyorum. elli aboneyken dışarıda konuşuyorduk. Acaba bin abone olsak ne olur diye. Şu an bin aboneyiz ve burada bunları konuşuyoruz. Ee, merak etmeyin. Yeni videolarımız gelecek. Ee, sistem şeyim gelecek. Ee, videom gelecek. Bir de ekiple bir video çekmeyi düşünüyorum. Wonder ekibiyle. Bakalım ilerleyen zamanlarda o ne olacak? Nice beş binlere diyerek, nice beş bin abonelere diyerek videoyu kapatmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Kanalımızı paylaşmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Like tuşuna da basalım. Biliyorsunuz, e, like, her like tuşu Minecraft serilerinden kalma bir lira diyorduk. Ama her like bir dolar olarak değiştiriyorum ona ve her like bir dolar. Aynen bir dolar. Bir dolar kaç para? on yedi bilmem ne. Kuru aşağı yazmışımdır ben şimdi. Ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.